Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir. Az önce bir video çektim. Depolama alanım dolmuş ve kapandı gitti. Dedim ki canımız sağ olsun. Yarım kalacaktı. Dedim ki tekrar çekeceğim. Yapacak bir şey yok. Sizin canınız sağ olsun canlarım. Şimdi halen daha Çanakkale'deyim. Şimdi bir şeyi ikinci kez okuyunca bakalım enerjiler ne alemde olacak. Aklınızdaki kişinin derin bilinçaltı okumasını yapacağız sevgili dostlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın devam eden üçlü ilişki herkes izleyebilir canlarım. Bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım, eski dostlarımla beraber. Önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır dostlarım. Şimdi gelelim aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum canlarım. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Öncelikle aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir? Buna bakacağım. Aile kartı geldi. Ailevi mevzular, aile bireylerinin gündemde çokça olması, aile içi düzen değişikliği, aile olma isteği, yuva kurma dedi. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var? Bakalım, bilge kartı geldi. Bir mevzu ile ilgili aydınlanma, olgun ve bilgece alınan kararlar, ruhsal büyüme ve olgunlaşma dedi. Sizin de o insanla ilgili bir aydınlanma yaşadığınız süreç içerisindesiniz canlarım. Peki ortak enerjinizde ne var? Bakalım. Kararsızlık geldi dostlarım. Karar vermekte zorlanma, ikilemler, verdiği kararlardan kolay cayma, dengesiz tutumlar dedi. Aslında ikiniz de ne kadar netsiniz ama ne kadar tezatsınız. Ya da ortak noktalarınızda evet ortak ikinizin de dahil olduğu mevzularda kararsız kalabilirsiniz. Yani birbirinizle ilgili bir aydınlanma yaşamış olabilirsiniz ama dediğim gibi ortak noktalarda bir karamsarlık olabilir canlarım. Şimdi yeni kartlarımızla, kankamın kartlarıdır bu. Bunlarla bakım yapacağız. <laughs> Siftah sizden, bereket Allah'tan diyerek canlarım. Aklınızdaki kişinin en derin düşüncelerine bakacağız. Zihnindeki en derin düşünceler nelerdir buna bakacağız. Kendinin bile farkına varmadığı düşünceler. Bu arada sevgili dostlarım, bu kanalın gelirinin tamamı sokak canlılarına gitmektedir. Bunun da bilgisini aktarmış olayım sizlere. Aklınızdaki kişinin size karşı en derin düşünceleri nelerdir dediğimizde burada diyor ki sen gittin, ben şunu bir ayarlayayım, çok özür dilerim, şöyle yapalım. Para beşlisiyle açtık. Sen gittin, ben bittim diyor sevgili dostlarım. Alınması gereken bir karardan bahsetti. Şöyle yapalım. Kafasında kavga ediyor. Bakalım bakalım. Önünü göremediği bir süreci varmış ve kafası çok fazla karışıkmış bu insanın. Şöyle yapalım canlarım. Aklınızdaki kişi size dair en derin düşünceleri nelerdir? Bakalım. Bakalım canlarım.
Şimdi hani demişti aile kavramı çıkmıştı aklınızdaki kişiyle alakalı olarak. Bu insanla bir evlilik, bir yani ilişki, bir üst boyuta ya da tamamlanmayla ilgili bir mevzunuz varsa şu anda sizin yani bu mevzuyla alakalı olarak kafasının çok fazla karışık olduğunu söyledi. Bu insanla bir araya gelemiyor olabilirsiniz. Aranızda yol mesafesi, bir uzaklık, bir soğukluk oluşmuş. Diyor ki biz diyor bir araya gelemiyoruz. Sen gittin, ben bittim dediği bir süreç içerisinde. Bu insanın zihnini sordum ama zihninde sizinle ilgili sürekli kavgaları var. Bu insanın sizin sevginizden son derece emin. Lakin şunu da diyor, ben diyor önümü göremiyorum dediği bir şey var. Sen neden önünü göremiyorsun? Neden önünü göremiyorsun? Duygularından bahsetti. Korkularından bahsetti. Bu insan sizinle ilgili bir takım şeylerde evet bir çaba sarf etmesi gerekiyormuş. Lakin dedi ki benim dedi kafam çok fazla karışık, korku, kaygı, endişe ya da yani zihninde yarattığı bir takım sorunlar var ve buradan çıkamıyor. Burada da aynı kafasıyla sürekli bu insan kavga ediyor 7/24. Ve bu ilişkinizle ilgili alınması gereken bir karar varmış ya da verilmesi gereken bir şans varmış. Ama bunu bir kestirip atılmış sevgili dostlarım. Dışarıdaki insanlara karşı da o kadar şey ki böyle hani bir şeyleri çok derin yaşıyor ama bunu hiç kimseye hani karda yürü izini belli etme denilen bir şey var ya. Bu insan aynen bu şekilde karda yürüyüp izini belli etmeyen bir insan imiş. Bize öyle söyledi. Peki aklımızdaki kişi, aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nelerdir bakacağız. Aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nelerdir? Bakalım bakalım. Aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nelerdir? Aklınızdaki kişinin size karşı en derin, evet en derin duyguları nelerdir? Aklınızdaki kişinin size karşı en derin duyguları nelerdir? Size dair bir beklentisi var bakalım. Aklınız, duygu sorduk ama duygu dışında her şeyi söyledi sağ olsun. <clears throat> Biraz olayı maddi olarak mı görüyor sizinle ilgili süreçlerini? Bakalım. Bakacağız diyor. <laughs> Da sizi nasıl görüyormuş? Bakalım. Şimdi. <clears throat> Yine böyle iğrenç <clears throat> bir hikaye anlattığı canlarım. Şimdi aklınızdaki kişi size somut bir adım atması gerekiyormuş. Lakin bunu zamana bırakmış. Sizi şu şekilde kandırmış olabilir. Senin işte biz seninle ruh eşiyiz, işte seninle kader birliğimiz var gibi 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 şeyler söylüyorsa bunlar yalan şeylermiş. Ve şunu da söyledi. Bu insanın sizden çok fazla bir beklentisi var ama bu beklentilerini kaybetmiş canlarım. Tamam mı? Aranızda bir takım yıkımlar oluşmuş. Evet. Ben diyor sana diyor hak ettiğin şeyleri vereceğim dediği bir süreç içerisinde. Evet. Hak ettiğiniz şeyleri vermek istediğini söyledi. Burada sevgili dostlarım şunu da söyledi. Burada siz aslında kendi değerinizi, yani siz çok donanımlı bir insansınız ama kendi değerinizin farkında değilsiniz. Karşınızdaki insan sizin farkında ama siz kendinizin farkında değilsiniz canlarım. Bunları söyledi. Bildiğiniz sizin aklınızla oyun oynamış. İşte sen benim kaderimdeki insansın, işte sen benim ruh eşimsin, işte sen benim şuyumsun, buyumsun falan diye diye sizi biraz şey yapmış, elinde tutmaya çalışmış anladığım kadarıyla. Peki şöyle soralım. Bu insanın size karşı sevgisi var mı? Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Duygularını sorduk. Yine bir para pul muhabbeti yaptı. Aklınızdaki kişinin size karşı duyguları var mı? Aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nelerdir? Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Evet. Sorumuz <laughs> her şekliyle sordum. Aklınızdaki kişi, enerjiyi temizleyelim. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Bakalım. Kalbine bakalım. Diyor ki sen çok değerlisin. Eğer aranızda bir küslük varsa barışmak istediğini ama korkularının olduğunu, bir şeyler beklediğini, sizinle başka bir insan arasında kaldığını ve karar vermesi gerektiğini söyledi. Seviyor musun dediğim duyguya dair bir şey söylemedi bu aklınızdaki kişi. Şu an bir yol ayrımındasınız bu insanla canlarım. Size bir uyarıda bulunacağım. Şimdi. Siz hani dedim ya çok değerlisiniz, kendi kıymetinizi biliyorsunuz. Bu insan sizi manipüle ederek, evet manipüle ederek değersizleştirmeye çalışıyor sevgili dostlarım. Tensel bir mevzudan dolayı da bu insanın çok fazla korkusu var. Yani yetememe olabilir bir şey bak, tensel bir mevzudan dolayı çok fazla korku, kaygı, endişe barındırıyor. Bu insan sizinle başka bir insanı aynı anda idare ediyormuş ve burada bir kayıp yaşamış, tamam mı? Ben diyor şu anda diyor bir yol ayrımındayım ama diyor ben diyor şeytanım diyor. Yani sen bana güvenme diyor yani. Yani ben çıkarım neyse çıkarıma göre davranırım diyor sevgili dostlarım. Şayet aranızda bir mesafe, bir uzaklık varsa bunu da aşarak eğer bir küslük varsa barışmak için de bir eylem olacağını bize söyledi canlarım. Seviyor musun dedim, seviyorum demedi. Bu akıl küpü.
Laf kalabalıklığı yaptı yine. Peki ne soralım? Ne soralım, ne soralım? Olası süreçte, çok fazla uzatmayalım. Olası süreçte, olası yakın süreçte, olası yakın süreçte bu insanla ne yaşayabilirsiniz? Olası yakın vadede aklınızdaki kişiyle ilgili ne yaşayabilirsiniz? Kupasından bahsetti. Duygularından bahsetti. Bu insan hep böyle çocuk enerjilerde canlarım. Bakalım. Olası süreçte bu insanla ne yaşayabilirsiniz dediğimizde canlarım. Bu insanın bir kaybetme korkusu var, tamam mı? Yani sizi kaybetmekten gerçekten çok korkuyor. Bu insanla şu anda küs olabilirsiniz. Barışmak için, size adım atmak için şu anda bir inziva sürecinde. Yani plan, program, proje yapıyor ama bunu sinsilikle yapıyor. Yapabilecek gücü varken, tamam mı? Bildiğiniz maske takarak size hareket ediyor. Ve şunu da söylüyor, sana hak ettiğin şeyleri vereceğim gibi bir söylemi varsa lütfen çok itibar etmeyin. Tamam mı? Ya da ondan gerçekten somut bir adım görmeden siz bu insana adım atmayın, eylemde bulunmayın ya da taviz vermeyin canlarım. Diyor ki duygularım konusunda diyor ben şu an çocuk enerjilerindeyim. Orada bir kumar oynama şeyi var. Yani bir risk alıp kumar oynayabilecek enerjiye sahip. Ama şunu da söyledi. Eğer bu insandan uzaklaşırsanız, enerji bağınızı keserseniz bu insan duygularıyla gelecek canlarım. Tamam mı? Bu insan anladığım kadarıyla sizden besleniyor sevgili dostlarım. Lütfen şu enerjinizi bu insanlara kaptırmayın. Bu insanla ilgili bilmemiz, fark etmemiz gereken ne var diyerek bir de böyle bir soru soralım. Aklınızdaki kişiyle ilgili neyi bilip neyi fark etmeniz gerekiyor? Aklınızdaki kişiyle ilgili. Evet, o size geldiğinde siz hani neyi bilip neyi fark etmeniz gerekiyor? Bakalım aklınızdaki kişiyle size geldiğinde siz hani o insanla ilgili neyi fark etmeniz gerekiyor? Neyi bilmeniz gerekiyor? Barışmak istiyormuş. Korkuları varmış. Ben diyor somut bir adım atacağım sana diyor. Ben diyor seni eli kolu bağlı çaresiz halde bıraktım. Bakacağım.
Şimdi bu insan gerçekten çok korkak bir insan sevgili dostlarım. Bu insanın sizi onu bitirmenizden inanılmaz şekilde korkuyor. Yani gitseniz hani tamam ben seni artık istemiyorum derseniz bu insan gerçekten kahrolur. Yani en büyük korkusu da bu sevgili dostlarım. Ve şöyle söyleyeyim, yani size gelip gelmeme konusunda sizin ne tepki vereceğinizi bilemediği için kumar mı oynuyorum, risk mi alıyorum dediği bir süreç içerisinde. İlişki içerisinde size eli kolu bağlı, çaresiz halde bırakmış, sizin ona bir şey söylemenizden çok korkuyor canlarım. Bu insan size gelecek, bakın gelecek ama sinsi ve kurnazlıkla gelecek. Sanki böyle yakın bir çevresinden, arkadaşından sizin bir nabzınızı yoklayacak. Yani hani sizin önceden ne düşündüğünüzü bu insanla bunun bir yoklamasını yapacak. Ne olur bu konuda dikkatli olun. Ya da hayatınıza yeni birini alıp almadığınız konusunda da bir ön bilgi toplayabilir. Anlatabildim mi? Şimdi canlarım şu yeni kartlarımızdan da zaman içeren soru sorun lütfen. Aklınızdaki kişiye dair zaman içeren 3 tane kart seçeceğim. Bir tanesine odakla. İşte ne zaman dönecek, ne zaman arayacak, işte gelecek mi, gidecek mi gibi. Birinci kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız. Lütfen burada durdurabilirsiniz. Birinci kart, şöyle yapayım da karışmasın. Birinci kart, ikinci kart, üçüncü kart. Şöyle göstereyim. Birinci kart, ikinci kart, üçüncü kart. Birine odaklanın canlarım. Tamam mı? Bir tanesini seçin. Şimdi birinci karttan başlıyorum. 6 ay sonra dedi. Ne sorduysanız 6 ay sonraymış. İkinci kartımız beklemeye değer dedi. Üçüncü kartımız birkaç gün içerisinde dedi sevgili dostlarım. Ne olacaksa umarım sizin için iyi şeyler olur sevgili dostlarım. Okumamız bu kadardı. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olup altına bir çiçekli, böcekli emoji yaptığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kalbinizden öpüyorum. Allah varlığınızı daim etsin. İyi günler diliyorum sanırım.